altı Ocak'ta doğanlar, şifa enerjisi ve duygusal bağlılık ile dünyaya gelirler. Bu bireyler, çevrelerine sevgi dolu bir enerji yayarak insanları iyileştirme ve destekleme konusunda doğal bir yeteneğe sahiptir. Onlar, empati gücü yüksek ve duygusal olarak derin bağlantılar kurabilen bireylerdir. Spiritüel anlamda, sevgiyle rehberlik eden birer koruyucudurlar. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. altı Ocak doğumlular, çevrelerindeki insanların duygusal ihtiyaçlarını hemen fark eder ve onların huzur bulmaları için çaba gösterir. Şefkat dolu bir enerjileri vardır ve başkalarına yardım etmek için güçlü bir motivasyon hissederler. Ruhsal düzeyde, iyileştirici enerjileriyle ön plana çıkarlar ve bulundukları ortamda huzur yaratırlar. Bu kişiler, sezgisel olarak başkalarının acılarını veya rahatsızlıklarını hissedebilir. Onların iyileşme sürecine katkı sunabilecek yolları bulmak konusunda doğuştan gelen bir yetenekleri vardır. Kendi hayatlarında da içsel huzur arayışı önem verirler. Hayata yaklaşımları. altı Ocak'ta doğanlar, hayatı başkalarına hizmet etme ve anlam yaratma fırsatı olarak görürler. Sevgi dolu bir yaklaşımla, hem ilişkilerinde hem de toplumsal alanlarda denge kurmaya çalışırlar. Onlar için başarı, sadece maddi kazanımlardan değil, insanlara dokunarak anlamlı bir iz bırakmaktan geçer. Duygusal derinlikleri, onları özellikle ailevi bağlara ve yakın ilişkilere değer veren bireyler yapar. Olumlu özellikleri. Şefkat, insanlara yardım etmek ve onların duygusal olarak iyileşmelerine destek olmak konusunda oldukça başarılıdırlar. Bağlılık, yakın ilişkilerde güvenilir ve sadıktırlar. Sezgisellik, başkalarının hislerini ve ihtiyaçlarını derin bir sezgiyle anlayabilirler. İyileştirici enerji, fiziksel veya ruhsal olarak iyileştirici bir varlık sergilerler. Fedakarlık, başkalarının mutluluğu için çaba göstermekten çekinmezler. Geliştirilmesi gereken yönler. Kendi ihtiyaçlarını ihmal etme. Başkalarına yardım etmeye odaklanırken, kendi duygusal ve fiziksel ihtiyaçlarını göz ardı edebilirler. Aşırı hassasiyet. Başkalarının acılarını fazla benimseyebilir ve bu yüzden ruhsal olarak yorulabilirler. Bağımlılık. Duygusal bağlara fazla önem verdikleri için bağımlı ilişkilere çekilebilirler. Spiritüel rehberlik ve öneriler. altı Ocak'ta doğanların ruhsal yolculuklarında dengeyi bulmalarına yardımcı olacak öneriler. Kendi sınırlarınızı belirleyin. Yardımseverliğinizin sizi yormaması için kişisel sınırlar koymayı öğrenin. Kendinize zaman ayırın. Başkalarına şifa verirken, kendi iç huzurunuz için meditasyon veya dinlenme pratikleri geliştirin.
Hayır demeyi öğrenin. Herkese yetişmeye çalışmak yerine, enerjinizi gerçekten değerli bulduğunuz alanlara odaklayın. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, kalp, sevgi ve şifa enerjisini temsil eder. Element, su, duygusal derinlik, sezgi ve akışkanlık. Spiritüel hayvan, Yunus, sevgi, dostluk ve iyileştirici enerjinin sembolü. Şanslı renk, pembe, şefkat ve duygusal bağları temsil eder. Mantra, ey sevgiyle hareket ettiğimde, hem başkalarını hem de kendimi iyileştiririm. Karmik görevleri. altı Ocak'ta doğanların en büyük karmik görevi, başkalarına şifa sunarken kendi sınırlarını korumayı öğrenmektir. Fedakarlıkları ve duygusal derinlikleri, onları güçlü bir destek kaynağı yapsa da, bu süreçte kendilerini ihmal etmemeyi öğrenmeleri önemlidir. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, sevginin her zaman dengede tutulması gerektiğidir. Kendi mutluluklarını başkalarının iyiliği için feda etmemeyi ve sağlıklı sınırlar kurmayı öğrendiklerinde, ruhsal yolculuklarında büyük bir ilerleme kaydederler.